Ya şey mi girsek aslında benim rankım belli olmasın iki maç kaldı. Abi seskin gelir misin? Hayır das. Oğlum Burak sen niye sürekli bu lan? Kanka işte... <laughs> Durcağın yerinden lazım. <laughs> Bir oyun atıyorsun çıkıyorsun ama ne yapayım? Sarı sat drop atayım ben sana. Sarı kim lan ben mi? yerinden lazım. <laughs> <laughs> Ulan hiçbirini yemedim lan. <laughs> Sana geldi amına koyayım. Ana ne sikim bu kadar bir Eyvallah. Hadi. Aram yok. Erkek düşür. Yan yan otursunlar. Adamın ayakları yeri. <laughs> tamam. <yürüyor. gülüyor> <Yan anladım. gülüyor> <laughs> Silah nasıl vurmuyor lan? Helal Herhalde Helal be. Bu arada. Sor, sor, yorulur, yorulur, yorulur. Bırakın. Bırakın, ahmeti, ya, bir şey olur Böyle gidip ölmeyin Sol Senin gibi silahına <laughs> bırakma Öncelikle selamün. selam aleyküm Selam ben Ben dedim Ali gelmiyor mu dedim Öyle olsun. Ha. ha dedi ki ne yapalım biz onu ya dedi. Ali Ali Ali, ali buramıza kadar gel dedi. Killerimizi çalıyor dedi. Oraya <laughs> <O ne> lan! <gülüyor> <gülüyor> her taşın altından, her kutunun altından, her ağacın üstünden çıkarak devlet güçlerimize iç ve dış rezil kepaze ettiler bizi ülkelere. Sen bunların ocağını batır, sen bunların sikini kaldırma sen